Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Vehicle Simulator oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir araba tanıtacağız sizlere. Bugün tanıtacağımız araba işte burada. Paul Walker'ın Nissan GT-R R34 diye biliyorum. Ya da Nissan Skyline. Evet arkadaşlar, böyle bir araba. Böyle güzel bir sesi var arabanın. Arabanın sesini de dinleteyim isterseniz. Şöyle açtım. Böyle güzel bir araba arkadaşlar. Bu arada oyuna güncelleme gelmiş. Lan şehrin içinde uçak gidiyor. Evet arkadaşlar, oyuna güncelleme gelmiş. Yani böyle oyuna güncelleme gelmiş diyebiliriz. Araba şovları güncellemesi bir ne vermiş? Car show diyor, bir şey diyor. Yani bakacağız yalnız. Bile bile çarptım ya. Uzun zamandır oynamıyordum Vehicle Simulator ve uzun zamandır video çekemiyordum. Neden çekemediğimi açıklayayım. Çünkü arkadaşlar yani son zamanlarda biraz yoğunum. Yani işim çıkıyor, o yüzden video çekecek zamanım olmuyor. Hatta bugün bile çekemeyecektim. Aklımdan çıkmış, şimdi çektim yani. Baya güzel bir oyun. Ben de seviyorum. Ama arkadaşlar yani bu oyundan hep video çekmek sıktı beni. Yani o yüzden bir ara verelim Vehicle Simulator'a. Şimdilik daha güzel oyunlara bakacağız yani inşallah. Güzel oyunlar bulacağız yani. Roblox'ta şu anda kafaları yiyen bir dönemde yani. Anam. Uuu, adam beni uçurdu. Allah, nereye gidiyoruz? Evet arkadaşlar, Car Shows yazıyordu oyunun başında. Ben de anlamadım yani. Bayağı güzel mi ne yani, nasıl bir şey anlamadım. Acaba şuradaki club ne işleme ilgili bir bakalım. Buraya giriyorsun da bir şey diyordu falan filan. Ben böyle hatırlıyorum da. Boncher Marco. Hemen onun yanına gidelim bir bakalım. Bir şeyler diyordu bunlar. Ben bunlarla sıra konuştum. Welcome to Club Netch. Bu arada sesi kapatacağım burada. Telif yemeyeyim diye. To interesting how you get in. Evet. You can purchase bracelet I equip my wheel. 10.000 dolar. Sen çılgın mısın? In Vehicle Simulator Crunch much and be driving around and winning race. Diyor ki yarışları kazanarak böyle para kazanabilirsin diyor yani. Böyle. Şimdi evet arkadaşlar, hemen bir yarışlara katılalım. Yani güzel bir araba bu zaten. Ben de seviyorum. Sevdiğim bir araba.
Ne yapıyorsunuz ya çılgınlar? Evet arkadaşlar, güzel bir oyun yani. Ben oyunun grafikleri çok güzel. Yani baya güzel arkadaşlar. Bu arada farklı oyunların videosunu çekebilirim yani. Bu arada arkadaşlar yani sadece Roblox videoları olunca kanalımızda kötü oluyor. Biz bir PUBG'ye falan girsek mi diye bir düşündüm. Onu da yorumlarda cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Yani isterseniz PUBG'de videoları çekebilirim. PUBG videoları. Hatta bunun dışında başka yarış oyunları var. Need for Speed falan. Onları da çekebilirim belki yani. Baya güzel olur. Onları da çekersem. Bu arada arkadaşlar bir yarışa katıldım. 7 kişilik. Hemen şuradan bir uçalım. Neden başlamıyor yarış? Yarışta sorun mu var abi? Neden başlamıyor bu? Ben de anlamadım. Neyse arkadaşlar, arabaya hız testi yapalım. Yani hız testi yapalım ben. En son çektiğim videoyu bile unuttum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video atacaktım ama bir video atacağımda sorun çıkmıştı. Restoran Tycoon'un, yani Restoran Tycoon diyorum, My Restaurant'ın ikinci bölümü gelecekti. Ama o artık bir sonraki videoya kaldı. Çünkü arkadaşlar yani videoyu YouTube'a atamadım. Bir sorun oldu. Ben de anlamadım. Yani öyle yani arkadaşlar, videoyu YouTube'a atamadım. Ama atabilirim. Bu arada arkadaşlar şurayı sansürleyebilirim ama arkadaşlar gerek yok. Çünkü burası çok kötü bir yer şu anda yani. 18 artı bir yer olmuş burası. Hemen buradan kaçalım. Evet arkadaşlar, yani böyle bir yer. Böyle bir oyun. Yer dedim o da. Bu arada arkadaşlar el freni çekip bakın el frenine basıyorum, araba durmuyor, görüyor musunuz? Şu anda el freni çekik ve el frenine basılı tutuyorum ama araba hala gidiyor. Bak araba hala gidiyor, inat ediyor, gideceğim diyor. Gideceğim lan diyor. Arabadan değişik sesler gelmeye başladı. Bu arada arkadaşlar bak. Minicik hızla gidiyorum ya. Dördüncü vitese geçtik. Araba yani böyle 100 MPH'e falan çıkmış gibi bağırıyor. Bağırmaya başlıyor. Ama 5'le gidiyoruz yani. 1 MPH'da falan gidiyoruz. Uf abi çok güzel. O sahneyi montajda koyarım diyeceğim de montajı çok iyi bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar koyamayacağım. Bu arada arkadaşlar yolların ortasında taş görürseniz onlara binilip gidilebiliyor. Midyeliniz oluyor yani sizin. Wow!
Evet arkadaşlar, daha güzel oyunlar var yani benim bildiğim. Onları da videosunu çekebilirim. PUBG çekebilirim mesela. Onun dışında bir sürü oyun çekebilirim. Yani PUBG'yi herkes bildiği için PUBG'yi söylüyorum ama onun dışındaki oyunları söylemeyeceğim. Sürpriz olsun size. Belki çekerim arkadaşlar çünkü sadece bu oyundan anam lan makam arabası geçti yanımızdan. Arkadaşlar bu durumdan çıkmaları lazım bunların. Bunların durumu baya kötü. Oğlum ne oluyor burada lan? Hayır, onun gibi bir şey olmasa yani. Ne oluyor burada? Yani nasıl yaptınız siz böyle pozisyonu? Nasıl yaptınız? Araba havada vuruyor. <laughs> Duruyor. Arkadaşlar neyse, hemen bir yarışa katılalım bence. Biraz kullanalım. Bu kenara bakıyorum yarış isteği gelirse diye. Arkadaşlar bu arada oyunda gizli bir garaj buldum. Aslında bura hep görünüyor da yani çok içine giren olmuyor. Yani görüyor gözünüzü içine sok giriyor belki ama görmeyenler oluyor. Onun için de göstereyim. Bakın şurada bir yer. Böyle güzel bir yer. Alan yani. Burada garaj gibi düşünebilirsiniz burayı. Burada bir tane motor var Yamaha'nın. Yamaha dediğim işte Hamasu Ehre'yi bir şey. Arkadaşlar sesi kapattım çünkü yarışlardan telif gelebilir. Kusura bakmayın onun için. Vehicle Simulator'dayız. Hadi bakalım. Oo. Bu arada arkadaşlar bunun da nitro yakıtı var diye biliyorum. Ya da 20 IB Battle. Nitro yakıtı artık kullanmıyorum ve kaza yaptı. G1 Mer şurada. G1 Mer 2. Arkadaşlar dönmek çok zor. Sürterek döndürüyorsun yani arabayı. Bayağı zor bir yarış. Bu highway race bu. Yani köprüde yarışıyoruz. 230 mph ile gidiyorum. Bu arada arkadaşlar hiçbiri Han'ın arabasına kafa tutamadı. Han'ın arabası en hızlısı oldu. Bunun fiyatı arkadaşlar göstereyim isterseniz 200 bin yani. Bakın 200 bin olacaktı şurada. Nissan yazıyor buraya. Nis. Ni. Ha aldık ya. Micro'ni GPO diyor. GPO. Arkadaşlar bunlara bakıyorum ben. Belki alırız. Videolarını çekerim yani. Evacation X diyor. Yani böyle değişik bir şey arkadaşlar. Değişik değişik arabalar var. Arabaları test edebiliyorsunuz. Yani onun gibi güzel bir şeyler var. Evet arkadaşlar, o garajın içinden de şu motoru alabiliyorsunuz. Quarter'mi hemen buna katılalım.
Evet, drag yapıyoruz abi. McLaren'la. Hadi bakayım. Aa! Gittik galiba, gittik galiba, gittik galiba, gittik galiba. Hop, gittik, öldük. Bu arada arkadaşlar oyun size günlük ödüller falan geri verebiliyor ve ben Car Shows bölümünü bulamadım abi. Araba Show bölümünü, araba show'unun bölümünü bulamadım yani. Arkadaşlar bir deney geldi aklıma, bakın. Kurar Termin G1 Mer. G1 Mer'in arkadaşlar o Lamborghini sanırım. Lamborghini boy. Çılgın. Oh yeah. Oo. Abi adamı geçtim. Abi nasıl ya? Saniyelik fark var gördünüz arkadaşlar. Yani gram bir tık böyle bir araba genişliğinde uzunluğunda bir geri olsa ben kazanıyormuşum. O oyun kazanmasa da kazanamasam da lag'dan kazanamamışımdır. Yani lag olmuştur. Çünkü arkadaşlar Roblox'ta yani bilgisayarınız Monster bile olsa lag oluyor. Çünkü bu oyunların sistemine bağlı. Yani hızdan bazen lag olabiliyor. Çünkü böyle bakın hızlı hızlı gidiyorsun ve bunu bilgisayar vermek için biraz bu emek harcıyor yani. Onun için de biraz yavaşlıyor. Ama bunun bilgisayarınız çok güçlü olsa bile biraz az kasar tabi. Bilgisayar mesela Toshiba olsa çok kasar. Çünkü Toshiba iyi bir bilgisayar değil dediğimiz gibi. Onu da söyleyeyim. Yani dandik bir bilgisayarınız varsa çok kasar yani. Gereksiz yerde bile bak şu hızda gidiyorum ya, böyle dona dona gidersiniz yani. Ama güzel bilgisayarınız olursa yani Asus, Monster gibi bilgisayarınız olursa böyle bunun gibi akıcı bir şekilde gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi laglar olabiliyor bazen bilgisayarınız Monster bile olsa. Bu da oyunun sistemiyle alakalı yani sistem programlamasıyla alakalı. Öyle söyleyeyim size. Neyse arkadaşlar. Hemen bir şurada bir hız testi yapacağım. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş ona bakmam lazım. 11 dakika olmuş arkadaşlar. 3 dakika içinde bir hız testi yapar mıyız? Yaparız be. Hadi başlayalım o zaman. Şu köprü de açık kalmış ya. Bu arada arkadaşlar o pozisyonda olanlar gitmiş. Tamam arkadaşlar, şuradan başlıyorum. Geri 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 geri. Hop başla. Evet arkadaşlar 100 MPH'dayız. Oo, 200 MPH'dayız.
240, 250 mph, 260 mph'ı bulur muyuz? 250 mph, 250 mph arkadaşlar. Bu arada Thug Life'ı gördünüz mü arkadaşlar? Videoyu geriye sarıp izleyebilirsiniz. Şöyle yaptı. Araba ters döndü, sonra düz durdu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arabaları ben videodan önce hep modifiye ediyorum. Yani bu arabayı kaç gün önce almıştım ama video çekecek fırsatım olmamıştı dediğimiz gibi. Ve son yarışımızı yapalım. Bu da günümüzün, videomuzun son yarışı olacak. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, yenildim. Çünkü videonun dakikasına bakıyordum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hemen arkadaşlar şurada bitirelim videomuzu. Şu havaalanının önünde şurada durduğum bir araba dursun ve bitirelim. Farları da böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne yapacağız? Ve ne ve görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.